Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bu arada şu an e, ne denir? Başlıktan anladınız ama söylemeyeceğim bir. E, ben şu an misafirlikteyim. Yani bir video, bu videoyu paylaşmayabilirim de çünkü ses çıkabilir falan filan. Ama eğer paylaşırsam izliyorsunuz zaten şu an. Bugün sizlerle beraber P K X oynayacağız ama P K X'de ne yapacağız? Bu arada benim kanal ismim artık ALYA'S P K X D olacak. E, ismim de ALYA'S P K X D olacak. Ama beş gün sonra değiştireceğim. Çünkü yakın bir zamanda değiştirmiştim. Değiştiremiyorum hala. Evet neyse. Bugün yılbaşına hazırlanacağız. Yani şöyle bir şey yapmayı düşündüm. Bu evi aldım. Bu evim dolu. Bu evi yılbaşına özel dekorasyon edeceğim. Burada hep bu evi çıkardığımda böyle oluyor ama boş verin. Bu evi şu an yılbaşına göre şey yapıp sonra kıyafetlerimizi giyeceğiz. Şimdi yılbaşı için ne denir? Bulalım bir şeyler. Ha, buradan yılbaşı bulabilir miyiz? Bakalım bakalım. Burada buradan yılbaşı bulursak çok güzel olur. Copy Power'da bu var. Ahşap, yıldız, gamer, sürpriz kutu, X Activate falan filan. Bakacağım vallahi arkadaşlar. Bu arada misafirlikte konuşuyorlar yani. Bu arada benim sesim şey bu arada biraz. Vallahi bulmaya çalışıyorum şu an. Valla maç sonrası delirdiler. Hmm. Yok çıkmadı yani. Yeni yıl falan. Arkadaşlar herkes yılbaşı nereden buluyor? Burada bu ev bence süslemeyelim. Başka bunlarda gerisinde yok. Ben bu evi süslemekten vazgeçtim. Geri çıkayım. Kendi evim dursun, dışını yılbaşına özel süsleyeyim. Yoksa zaten arkadaşlar neden söyleyeyim? Şöyle diyeyim. Arkadaşlar yani ne denir? Eşya bulamıyorum. Eşya bulsam burada videoda üşenmeyip yapacaktım. Şimdi dışına çıkalım hemen. Ay böyle dışı. Hı. Şimdi yeni boyamıştım. Hı. Buraya geçsek karlı bir ağaç yok. O yüzden bu ağaç durabilir bence. Şimdi boyayacağımız da beyaz. Aa, beyaz değilmiş bu, durun. Rezil olduk baba. Beyazı arıyorum şu an. Beyaz, düz beyaz yok mu hiçbir yerde? Oo, düz beyaz bulamazsak işimiz zor arkadaşlar bu arada. Şimdi bulmaya çalışacağım. Hapşuracağım. <coughs> Ay pardon. Şimdi üst üste <coughs> Ya. <coughs> Şimdi üst üste hapşuracağım bu arada yani. Hapşurursam şaşırmayın. Bu nasıl bu arada? Oha. Çok iyi bu arada. <coughs> Mükemmel. Bundan <coughs> yeter. Bundan daha iyi bir şey bulamazsam diyecektim. Vallahi aldım gitti. Çünkü bundan daha iyi bir şey bulamayız yılbaşına özel bence. Yani evimizin dışı hemen. <coughs> Ya ben böyle duracağım. <coughs> Video başında hapşuracağım ya. Sinirim gerçekten bozuyor böyle hapşurmak. Neyse. Evet, evimizin dışı yılbaşına özel oldu bence yani yapabildiğimiz kadar. Burada şu bayrakları değiştirme gelsin bence. Burada ben evimi de değiştirdim. Bayağı on sekizinci seviyede oldum. Neyse. Şimdi kıyafetlere gelelim. Sonra yıl bütün sezon bu arada bence bu perşembe falan gelir diye düşünüyorum. Yüzümü değiştirmeyeceğim yılbaşı diye. E, yürüyüşüm de dur, dursun. <clears throat> Bu arada bir şey alsak da benim için sıkıntı yok. Bu arada yılbaşına özel olan şeylerden alabilirim. Oo, yok alamam. <laughs> Alamam. O zaman saç güzel seçerim. Ve benim iki bin on dokuz hesabım vardı. Abimin hesabıydı. Ve şu anki paraya göre on T L falandı Pumps sanırım. Hatırlamıyorum böyle ama ucuzdu. Vallahi ne denir? Biz de e, almıştık ama o hesabım çalındı benim. Bu arada o hesabı abim bana vermişti. Ben iki bin on dokuzda daha üç yaşında falandım, bilmiyorum. İşte ne denir arkadaşlar? Hesap çalınmış yani. Böyle yapayım mı? Ama sonra düzeltemiyoruz. Neyse. İşte hesap çalınmıştı falan. Alamadık hesabı da geri. Kayıtlı bir hesaptı bu arada. Hesapta al- geri alamadık. O yüzden ben yeni başladım. Yoksa tüm her şey vardı benim hesapta yani. Şimdi yılbaşına özel bir şey arıyorum. Vallahi çıkmazsa artık tokat manyağı yapacağım. Çık artık. Elmaslı olsa da alacağım valla, ben ne yapayım. Hmm, yok. Çıkmadı ama ben şimdi kombin uyduracağım kesinlikle onlar arkadaşlar. Bu arada şöyle güzel kombinlerim var aklımda. O kaza, yani kazak bulmam gerekiyor. Bir tane kazak vardı, çok güzeldi. O kombin olacak arkadaşlar.
Burada ben bu videoyu burada çekiyorum falan. Bu güzel bu arada. Bunu paylaşmazsam falan ikinci video çekerim belki. O işte onu paylaşırım evde olunca. Şimdi altıma bu olmaz bu arada. Altıma güzel bir şey arıyorum böyle. Şirin güzel duracak. Bu arada üstüm çok şirin oldu bence. <laughs> Çok şirin oldu. Bunlar hala bağırıyor arkadaşlar. Ben o yüzden sesimi de ben sesimi değiştiriyorum böyle. Çünkü bağırıyorlar. Bağırıyorlar falan. Oy gol attılar. Ödüm koptu. on bin verilmez buna bu arada. Benim eteğim daha iyi. Ya. Şu an deliriyorlar. Deliriyor. Delik. Bu ne ya? Ay, ya. Bence bu iyi yani. Bir tık üşüyeceğiz ama. Bir tık üşüyeceğim ama bu olsun. Şimdi şapka olarak ben bunu yılbaşı şapkasına benzetiyorum. Şirin annenin şapkası bu arada bu. Yani valla bakın başka şapka var mı böyle yılbaşı için? Yok, bence bu iyi şu an. Yılbaşına özel. Kulaklık tak. Aa, kulaklık böyle var. Falan filan. Hmm, eldiven bu olmadı. Ay, misafirdeki abi geldi. Vallahi konuşamadım. Neyse, bence bu eldiven olmadı. Eldiven şu olsun, bu çok iyi bu arada. İyi mi ya? Kırmızı kombine bu hiç uymadı ama boş verin, eldiven soğan. Şimdi ayakkabı bot almamız gerekir. Burada bu kombine en çok üstümü beğendim de bot yok böyle. I know myself. Bot üstte benim botlarım vardı aslında. Bakalım. Şu yok. Şu veya şunu alacağım. Bu daha iyi. Eskiden ben hep bunu kullanıyordum. O yüzden bunu almayı düşündüm. Bir tık şey gibi gözüktü. O yüzden yani şey inek gibi olsun. İstemiyorum gözlük. Sakızım dursun. Çanta bakalım ne alacağız. Hmm, çanta. Kelebek kanadı falan da olur. Güzel kelebek kanadı varsa bu arada. Benim bir favori kelebek kanadım var da. Şu arkadaşlar. Ama bu bence yılbaşına özel olmadığı için böyle bu da olabilir. Çünkü çok güzel duruyor arkada böyle bakın. Ama pss, bu olabilir. Yok ya da kelebek kanadı olmasın. Yoldaşlara bakalım bu arada.
Yoldaş Christmas yoldaşı yok. Yok, Christmas yol Christmas yoldaşı yok. Yürüyüş bu var ama bence bu olmaz. Yürüyüşüm bu. Evet. Saçımız da iyi bence. Evet, kombinimiz oldu. Evet, kombinimiz de olduğuna göre gör göre göre evet, kombinimiz de olduğuna göre yani şu an bilmiyorum. Pets bakalım. Bir sezon boyunca o petle falan gezebiliriz. Yılbaşına özel o peti de giydirelim bence. Şimdi ben alta ineceğim, ineceğim, ineceğim. Zoktay olmaz. Bu arada Zoktay benim. Beni eskiden beri tanıyanlar bilir. Zoktay. Anladınız siz. Güzel bir pet seçmek istiyorum. Bu arada bizim çekilişimiz devam ediyor. Üç kişi olana kadar. Bak bu benim kendi petim. O yüzden bunu yapacağım. Kendime özel seçim. Şimdi bunun kırmızısı yok mu? Bu on bin ama. Alırız da bir tık fazla büyük oldu. Bu mu alsak? Ay bu çok şirin gibi gel. Aa, bu çok iyi. Vallahi beğendim arkadaşlar. Bunu alacağım. Evet vallahi beğendim. Şöyle kucağıma alayım. Okay, alıyoruz. Evet. Şöyle geçelim. Bu arada ben bu kombini değiştirmeyeceğim. Hatta bu kombini kaydedelim. Bir durun. Benim abuk sabuk e, şeylerim var. Onları çıkarıp kaydedeceğim. Şu mesela. Okey, bu yılbaşı kombinimiz valla. Yılbaşına hazırlık diyelim buna. Böyle gördüğünüz gibi eteğim, üstüm, hayvanım, evim. Burada ev turu yapacağım. O yüzden bu videoda evimin içini çok göstermedim. Normalde ev turu yapacağım bu arada. Bu videodan sonra falan gelir diye düşünüyorum. Ee, kanalıma abone olmak bu arada bedava ve like atmak da bedava. Ee, beni kreatör yapmak gerçekten bedava. Kreatör olduğumda dediğim gibi büyük çekilişler yapacağım ama şunu söyleyeyim. Ben her zaman büyük çekilişler yapacağım ama kreatör olduğum zaman en fazla yirmi kişilik böyle çekiliş yapmayı düşünüyorum. Yani o yüzden beni bir K yaparsanız hızlı on kişilik olacak. Normalde üç kişilik yapacaktım yani.
Hızlıca bir K olursam on kişilik, on K olursam ise veya dokuz K veya yedi K, bakın yedi K'nın üstü olursa da yirmi kişilik çekiliş yapacağız. Ama şöyle, bence şöyle bir şey yapalım. Aslında benim size sürem bu güncelleme bitene kadardı. Ama öyle bir şey olmadı. Size gerçekten süre vereceğim ama bu süre geçerli değil. Yani ne zaman olursam o zaman da çekiliş yapacağım. Ama büyük pet olmayacak yani. Ama yine de çekiliş yapacağız her zaman. Ee, şöyle yapalım. Yani biz yeni aya girdik şimdi. İlk ay, bugün ayın ilk günü. Yani bakın göstereyim hatta. bir Aralık pazartesi gördüğünüz gibi. Evet, yani bir Aralık pazartesi, yani Aralık, Ocak, Şubat. Şubat bitene kadar bence beni kreatör yaparsınız diye umut ediyorum ve istiyorum da arkadaşlar. Çok lütfen yani neyse. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.